Değerli arkadaşlar, bugün Adana'dan yola çıkıp Silivri'ye Adana'nın iradesine sahip çıkmak, Adana'nın sesini duyurmak için yürüyen dokuz arkadaşımız Ankara'dan geçiyorlar üç gündür ve onlara bugün Ankara'nın çıkışında eşlik etmek istedik ve hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanımız, belediye başkanlarımızla birlikte onlara eşlik ediyoruz ve Ankara'dan uğurluyoruz. Onlar Zeydan Karalar'a, Adana'nın Adana gibi başkan dediği, Adana'nın Büyükşehir Belediye Başkanı'na, rekor oylarla seçilen, anketlerde de memnuniyet anketlerinde de rekor kıran Zeydan Karalar'a, Adana'nın kadın belediye başkanı Oya Tekin'e, en genç belediye başkanı Kadir Aydar'a sahip çıkmak için bin iki yüz kilometre yol yürüyorlar. Ayaklarına sağlık, emeklerine sağlık. Buradan açık bir çağrıda bulunmak lazım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı işine geldiğinde her şeye cevap veriyor. İşine gelmeyince susuyor. Hatta dün bir sayın köşe yazarı demiş ki Özgür Özel konuşuyor. Tabii o miting yapabilir, konuşabilir ama başsavcı ona cevap veremez. Vallahi başsavcının, başsavcılığın canları istedi mi dilleri pabuç gibi. Sabahın altısında daha ispata muhtaç iddiaları servis ederken dil böyle pabuç gibi. Suçsuz insanlara haysiyet cellatlığı yaparken dil pabuç gibi. dört yüz doksan milyarlık altı yıllık bütçesi olan İstanbul Büyükşehir'de beş yüz altmış milyar yolsuzluk var derken pabuç gibi. Ama işine gelmeyince susmuz. Biz başsavcılığız, konuşamıyoruz. Neden konuşamıyorsun? Her gün sabahın köründe basın bülteni geçmeyi biliyorsun. Şimdi sana açık ve net şekilde soruyorum. Aziz İhsan Aktaş denen adam Kütahya Belediyesi ile yıllarca çalışmış. M H P'li Kütahya Belediyesi'nin dosyasını ayırıp Alim Işık'ın dosyasını Kütahya'ya yolluyorsunuz. Zeydan Karalar'ın, Oya Başkan'ın, Kadir Başkan'ın dosyalarını neden Adana'ya yollamıyorsunuz? Zeydan Karalar'ın suçlandığı mesele on bir yıl öncesine ait. Kendinden önceki belediye başkanı sırasında ihale olmuş. Diyor ki Aziz İhsan Aktaş, onun bir adamı, biz Adana Büyükşehir'den ödeme alamıyorduk. Sonra rüşvet verdik, ödeme aldık. Zeydan Başkan her gelene gösteriyor. Mahkeme olduğu gün sunulacak. İsteyen her gazeteciye açık. Küllüm yalan. Zeydan Başkan geldiği günden onun dediği güne kadar da o günden sonraki aylarda da hep aynı gün aynı ödemeyi yapmış. Hatta Güya rüşvet verdikten sonra aldığı para, öncesinde aldığı paradan çok daha az. Bitiyor. Sonra da bu sözleşmeler yenilenmemiş. on bir yıl önceki bu mevzudan Zeydan Başkan'ı Adana'dan alıp İstanbul'da tutuyorlar. Bir suç varsa işlendiği yerde yargılanır. En temel kural. Sen bu dosyayı niye Adana'ya yollamıyorsun? Hadi çık açıklama yap. Buna bir açıklama yapmasına ne engel var? Dün Hürriyet gazetesinde Sayın Ahmet Hakan diyor ki, haklı olarak diyor, Özgür Özel konuşuyor diyor, başsavcı cevap veremez. Peki ben de soruyorum, buna da mı veremez cevap? Peki soruyorum Sayın Akın Gürlek, bütün savcılar mütevazi mütevazi evlerde, lojmanlarda kalırken oturduğunuz lojmana bugünkü parayla altı yüz elli milyon lira, düzeltiyorum elli altı milyon lira, yani elli altı emekli öğretmenin otuz yıllık ikramiyesi kadar tadilat masrafı yapıldı mı yapılmadı mı? Buna da mı cevap veremez? Soruyorum. Biz sizinle birlikte çalışan savcıların cezaevlerinden tutukluları getirtip avukatsız sohbet mahiyetinde konuşma yaptıklarını biliyoruz, ispatlıyoruz. İnkar edebiliyor musunuz? Buna da mı cevap veremiyorsun? Avukatının yanında rahat konuşmuyorsun, İstediğim gibi ifade vermiyorsun sözü hukukla bağdaşır mı? Soruyorum. Dünyanın neresinde savcıların avukat tuttuğu görülmüş? Avukatı vatandaş tutar. Savcı şüpheleniyorsa suçlar, avukat savunur, hakim karar verir. Siz niye bazı avukatları cezaevlerine gece on ikiden sonra yollayıp ya da cezaevinde kalan insanların ailelerine yollayıp onlara şöyle ifade verirsen çıkabilirsin dedirtiyorsunuz? Böyle ifade verenler de çıktı zaten. Buna niye cevap veremesin Akın Gürlek? Niye cevap veremesin? Çünkü verecek cevapları yok. Bunları yaptıkları teker teker ispatlı. Ve buradan açıkça söylüyorum. O iddianameyi bir an önce yazın. İddianameyi yazmadan evvel Adana'dakilerin dosyasını Adana'ya yollayın. Adıyaman'ın dosyasını Adıyaman'a yollayın. Aynı M H P'li belediyelere yaptığınız gibi. Belediye başkanlarımızı bir an önce serbest bırakın. Adana'nın iradesi Oya Başkan'ın, Kadir Başkan'ın ve Zeydan Başkan'ın Adana'daki belediyelerini yönetmesi yönündedir. Millet size bir buçuk yıl önce kararımı verdim, budur dedi.
Buna engel olamazsınız. Ve Silivri'deki tüm yargılamaların tutuksuz yapılmasını, iddianamelerin bir an önce yazılmasını ve artık bu Aktoroslar çetesinden dosyanın kurtarılıp adil bir şekilde yargılamanın tutuksuz ve T R T'den ve isteyen tüm kanallardan tamamının canlı yayınlanmasını istiyoruz. Biz başkanlarımızın arkasındayız ve sonuna kadar adalet arayışı sürecek. Bu dokuz genç arkadaşımızın ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık. Ankara'ya kadar geldiler. Ankara'dan sonra da Silivri'ye kadar yürüyecekler. Biz geçmiş dönemde Sayın Genel Başkanımızla Ankara'dan İstanbul'a bu yolu adım adım yürümüştük. Bugün bu kısmına iştirak ettik. Bir rekor kırmıştık. Tuz yürüyüşündeki Gandhi'nin rekorunu geçmiş dönem Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte yürüyerek kırmıştık. Ama her rekor kırılmaya muhtaçtır. Bizim rekorumuzu da Adanalı gençler kıracak. Onlara helal olsun.
Efendim, izninizle.
Dur. Buyurun.
E, bu sabah
Dur. Bir soru soracaklarmış.
bu sabah malum otuz Ağustos kutlama için bir mesaj paylaştınız. O mesaj e, Ulu Önder'in Kocatepe'deki o meşhur fotoğraf silüetiyle başlıyordu. Hafta başında da yine siz Afyon'dayken Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bir paylaşımı olmuştu. Ama o paylaşımda o silüeti Photoshop'la kaldırmışlardı. Daha sonra tepkiler üzerine sildiler. E, yeni bir fotoğraf yüklediler ama o günden bugüne ne İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan ne de Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bir açıklama yok. Neden kaldırıldı ve Atatürk'süz bir paylaşım yapıldığına dair ne söylemek istersiniz?
Beyler, o fotoğrafı öyle paylaşan beyler, eğer o fotoğraf olmasaydı bugün göndere çektiğimiz bayrağın dalgalanmayacağını ve üzerlerindeki o üniformanın olmayacağının ya da işgal ettikleri o bakanlık makamının olmayacağının farkında bile değiller. Bu ülkenin yüzde doksan beşin doksan altının üzerinde insanı Atatürk'e saygı, hürmet, derin bir sevgi duyuyor. Bu milletin oylarıyla seçilip de Atatürk'ün fotoğrafını paylaşımda photoshoplayan, bakın emek vermeden, uğraşmadan olmayacak bir şey. O fotoğraftan Atatürk'ü silenleri millet kalbinden silmiştir. Bundan sonraki süreçte de önümüzdeki seçim Hangi partiden olursa olsun bu ülkeyi düşman işgalinden kurtarıp şanlı bayrağımızı göndere çeken, dinecek, e, dinmiş olan ezanları yeniden okutan, hepimizin yedi farklı ordunun taksim ettiği bu ülkede köle olarak, onların kölesi olarak kalmamız yerine egemen birer Türkiye Cumhuriyeti'nin egemen birer özgür vatandaşı olmamızı sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ona hürmet duyanlarla onu silenler arasında tercih yapacak millet. Bu millet, bu aziz millet dönecek ve diyecek ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini photoshoplayarak özenle silen Ali Yerlikaya'nın İçişleri Bakanı olduğu, onu atayan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğu, onun atadığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün olduğu AK Parti mi dursun, yoksa Gazi'nin yolunda yürüyenler, onu yüreğinden bir dakika silmeyenler, aklından bir dakika çıkarmayanlar, onun kurduğu parti mi iktidar olsun? Önümüzdeki seçim Atatürk'ü Photoshop'la silenlerle Atatürk'ü her saniye yüreğinde hissedenler arasındadır. Ali Yerlikaya bunu böyle bilsin.
Askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Evet, buyurun.
Özgür Bey, otuz bir Ağustos'u bir Eylül'e bağlayan gece Tele bir ekranları beş gün kararacak. Neler söylemek istersiniz?
Daha önce Sözcü T V'ye yapıldığında, Halk T V'ye yapıldığında, yapılmak üzereyken de hep söylediğim gibi bu ülkede bir yerden üretilen, algı yaratmaya çalışan ve olgunun önüne geçen haberlerin karşısında gerçekten doğru, objektif haberi almanın birkaç mecra var. Onlardan bir tanesi de Tele bir. Tele bir bütün imkansızlıklarına rağmen büyük bir mücadeleyle gazetecilik yapmaya çalışıyor. Ve Tele biri susturanlar aslında bir televizyon kanalını susturmuyorlar. Elinde televizyon kumandasıyla tercihini Tele bir'den yana yapan vatandaşa senin haber alma hakkını engelliyorum diyorlar. Şunu bilsin ki herkes, susturulan bu televizyonlar değil, bugün susarlar, yarın konuşurlar. Mücadele ederler. Başlarında en büyük bedelleri ödemiş ama teslim olmamış insanlar, doğruyu söylediği için hapiste yatan insanlar, her şeyi göze almış insanlar var. Ama bugünkü iktidar Tele biri izleyenleri, Sözcü'yü, Halk T V'yi izleyenleri ikinci sınıf vatandaş, istediği kanala karar veremeyecek vatandaş, benim dediğimi izleyecek vatandaş gözüyle görüyor. Bu hor görmeyi de milletimiz görüyor. Eninde sonunda bunun hesabı sorulur. Tele bire en candan, en yürekten dayanışma duygularımı iletiyorum. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.